Herkese selamlar. Yemek yapmaya çalıştığım kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar az önce internette gezinirken bir tarif gördüm. Tarif çok hoşuma gitti. Hatta dedim bu malzemeler bende de var ya, ben niye yapmayayım dedim. Bir deneyeyim dedim. Malzemeleri aldım, koydum önüme. Ne malzemelerimiz var? Burada gördüğünüz gibi kapya biberlerimiz var, sucuğumuz var. Şurada da bir karışım var. Bu burada ne var? İşte kaşar peyniri var, lor peyniri var, süzme peyniri var. Buna tabii birazdan eklemeler yapacağım. Bu eklemelerin ardından çok güzel bir tarif olacağına inanıyorum. Şimdi ilk olarak şunları bir kenara alalım. Kapya biberlerimiz dursun burada. Şöyle bir şunu fırın tepsimize koyalım. Şöyle yağlı kağıdımızı da üzerine ekledik. Biberlerimizi alıyoruz, koyuyoruz. Burada bizim bir aile yadigarı var. <laughs> bin sekiz yüzlerden kalma bir fırınımız var. Biberleri şöyle koyuyorum. Önceden ısıtmıştım bunu. Yaklaşık bir beş dakikadır ısınıyor. Altlı üstlü yaktım. Bunlar foslanacak. Biberler foslanana kadar biz de diğer işlemleri halledeceğiz. Şöyle kapatıyorum. Tezgahıma geçiyorum. Şimdi az önce bahsettiğim karışımın içine şöyle bir tatlı kaşığı bir tereyağı ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı kadar şöyle karabiber ekliyorum. Yine aynı şekilde yarım çay kaşığı kadar şöyle tuzumu ekliyorum ve bunları bir güzel karıştıracağım şimdi. Bir çatal yardımıyla bunları bir güzel birbirine geçirmeye çalışıyorum. Homojen bir kıvam alana kadar şöyle karıştıracağım. Şöyle mümkün olduğunca iç içe geçmelerini sağladım. Şimdi biberlerimizi bekliyoruz. Biberlerimiz olduktan sonra işleme devam edeceğiz. Evet, şöyle bakalım biberlerimiz ne alemde. Yeşile ne olmuş ya öyle. <laughs> Renge bak. Neyse, yani foslanmış güzel. Bakayım. Evet, iyice salmış kendini. Şöyle şimdi bunu alıyorum, tezgahıma gidiyorum. Şöyle biberlerimi aldım. Çok güzel gözüküyorlar. Bunların üzerine şöyle bir bez örteceğim ve soğumalarını bekleyeceğim. Şöyle bezimi örttüm. İyice soğuyana kadar bekliyorum şimdi. Evet, şöyle bezimi kaldırıyorum. Biberlerim iyice soğumuştur. Şimdi bu biberleri bir güzel şöyle dışarıdaki katmanını bu şekilde soyuyoruz. Arkadaşlar ben bunları soymaya çalıştım ama şöyle bir şey oldu. Burada bir tane vefatımız var. Bunun normalde bunların çıkmaması gerekiyordu. Yani bunlar olmadan devam etmeye çalışacağım ben. Şimdi yapmamız gereken işlem çok basit. Hiç tepsimizden çıkartmadan şöyle ortaların, ha gerçi bununki biraz açılmıştı zaten. Ben yapmadım yani bunu. Şöyle ortalarından aynı bu şekilde kesikler açmamız gerekiyor. Şunda yok. Şöyle ortadan ucuna gelmeden, ucunu kesmeden şuraya kadar açıyorum. Bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle ortalarını açtık. Şu tohumları unutmuşuz. Bunları bir şekilde almamız lazım. Şöyle bir kaşık yardımıyla şunları buradan çıkartmaya çalışıyorum. Az önce gösterdiğim şöyle sucuklardan bunun içine şöyle eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Buna da aynı şekilde böyle sucuğumu ekliyorum.
Bunu da buna koyacaktık ama o olmadı, yarıldı. Şimdi de az önceki karışımımdan üzerine ekliyorum. Biz bu işi başaramayacağız gibi ya. Öyle bir his var içimde. Şöyle ekliyorum. Birazdan düzeltmesini yapacağım. Elimle bunu içine gelecek şekilde, hatta şurasını da şöyle kapatabilirsem daha hoş olur gibime geliyor. Şöyle içine doğru aktarmaya çalışıyorum, dışında kalmasın. Üzerinde böyle kapattım. Evet, bu oldu gibi. Şimdi diğerine geçelim. Diğerini de böyle el yardımıyla bu şekilde, hatta şöyle biraz daha şuraya eklemeler yapabilirim gibime geliyor. Buraya da bu şekilde eklemeler yaptım. Yani olduğu kadar. Şimdi tekrardan emektar fırınımıza bu malzemelerimizi şöyle yerleştiriyoruz. Eriyene kadar bekleyeceğiz. Arada sırada kontrol edeceğiz. Bu arada buradaki biberi çıkarttım. Yani bu ikisi eriyene kadar fırınımızda duracak bunlar. Bekliyoruz. Evet, şöyle açalım bakalım ne alemde. Uzun bir süredir bekliyoruz zaten. Evet, böyle bir görüntü oluşmuş. Şu şuradaki güzel gözüküyor da bu pişmemiş ya. Bunun üstü bunun gibi yanmamış. Herhalde bizim o sıcak hala. Herhalde bizim emektar o tarafı pişirmedi ya da bibere küs. Biber başı koptuğu için herhalde küs. Ama bu çok çirkin bir görüntü oldu ya. Burada simsiyah her yer. Ben bunu bir tabağa alıp içini size öyle göstermek istiyorum. Hemen şunu bir tabağa alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle tabağıma aldım. Şimdi bir tadına bakacağım. Acaba nasıl olmuş? Şu güzel olanı bir bakalım, keselim. Bu böyle yenmez çünkü bu. Şöyle kesip ayırdım. Hop. Gel bakalım sen şöyle. Ya şu sucuğun girdiği her şey güzel oluyor. <laughs> Sucuk giriyorsa işin içine, bir de kaşarla birleşince tabii. Bakın şöyle gösterebilirsem. Böyle bir görüntü oldu. Efsane ya. Çok güzel yani. Bir de şuna bakacağım. Bu, bu biraz az pişmişti ya. Bunun, bunun hatta şurası da açılıyordu. Şu köşeden şöyle ayırdım. Gel bakalım kardeşim şöyle. Bir de buna bakalım. Yok, en iyisi bu. Çünkü bunun sucuklar biraz daha az pişmiş. İşte bizim emektarın işi ya. Bizim emektar biraz az pişirdi buradakini. Evet, şimdi ben bunları yemeye geçeceğim. Ondan önce kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basabilirsiniz. Denememi istediğiniz yemekler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Şöyle suyuna da ekmek banalım ya. Şöyle bir. Allah'ım suyu bile güzel.